Hocam nabız düşüyor.
Atropin adrenalin hemen. Hayır, cevap
Biraz daha ver, biraz daha ver. Hastayı kaybedeceğiz.
Ha, bir kadın uğruna sattın babanı değil mi?
Ya baba Allah aşkına yapma ya. Ya ben seni hiçbir şey için satmam. Ben o yiğit şerefsizini ihbar ettim. Yine olsun gene yapar.
Tövbe tövbe. Ben ne diyorum, bu ne diyor? Hüsam sen ne dikilip duruyorsun orada? Var mı Seyhan'dan bir haber?
Ağam, psikopat yapmışken yapacağını.
Ne oldu la? Yoksa yiğidi mi vurmuş?
Ağam iki dakika özel konuşabilir miyiz?
La bir yabancı mı var aramızda? Ne gizem yapıp duruyor? Ne diyeceksen de.
Sibel Hanım'ı vurmuş psikopat.
Ne diyorsun lan sen? Ha? Dilini yuttun, konuşsana. Bir şey olmuş mu lan? Ölmüş mü? Söyle.
Çok şükür ölmemiş Yılmaz Bey'im. Hastaneye kaldırmışlar. Ama durumu ağırmış.
Baba. Baba ben hastaneye gidiyorum.
Ee, bir yere gidemezsin. Bir yere gidemezsin. Duracaksın burada.
Baba ben o kadını sevdim bak.
La bırak şimdi sevmesini memesini ya. Yusuf bunu odaya tıkın. Sakın odadan dışarı çıkmasın. Bana da arabayı hazırlatın. Bir an önce gidelim. Yiğit bu olayda parmağımız olmadığını anlasın. Hadi yürü git odana sen de yürü. Sevmişmiş.
Sen vurulduğun zaman Sibel de seni böyle beklemişti. O da kurtulacak kardeşim. Emin ol.
Arıyorlar.
Lan arıyorlar ne demek ha? Adamın arabası belli, adı belli, sanı belli. Nesini bulamıyorsunuz ha?
Tamam sakin, sakin biraz.
Nesini bulamıyorsun lan?
Kolay değil, tamam mı? Arıyorlar ve bulacaklar.
Lan ya siz gelmeseydiniz zaten o vurulmayacaktı. Anlamıyor musunuz siz?
Bak biz operasyon için oradaydık, konuştuğumuz gibi.
Operasyona İçeride kız can çekişiyor sizin yüzünüzden lan.
Yiğit, biz Seyhan'a karşı aynı taraftayız. Farkında mısın? Şu an böyle kavga etmenin ona bir faydası var mı? Var mı?
Ameliyat bitti. Kurşunu çıkarttık. Karaciğerdeki hasarın primer onarımını yaptık. İlk yirmi dört saat riskli geçecek. Tekrar kanama olabilir. Takip edeceğiz.
Bebek.
Bebek çok küçük olduğu için kanamadan sonra hayatta kalmayabilir. Bu sonraki endişemiz. Öncelik annenin hayatı. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Yiğit. Ciğerimiz yandı vallahi.
Sağ ol Hakkı Bey. Bir yere seninle konuşacağım bir mevzu var.
Evet söyle.
Şimdi değil. Önce Sibel kurtulsun. Öyle.
Geçmiş olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.